İddiaya göre Dinç'in atanmasının ardından istihbarat dairesinde önemli değişiklikler yaşandı. Dinç ilk olarak dairede görevli tecrübeli kadroyu tasfiye etti. Bir dönem Ergenekon, Balyoz, Faili Meçhuller, El-Kaide, PKK, KCK ve 28 Şubat soruşturması gibi kritik davaları takip eden istihbaratçılar, trafik, asayiş ve güvenlik gibi birimlerle gönderildi.
Kaçmadım.
Engin Dinç daha önce Trabzon başta olmak üzere farklı yerlerde birlikte çalıştığı
Hiçbir şekilde kaçmadım.
İsimler kimler?
personeli de daireye getirmeye başladı. Son olarak Dinç bir dönem Trabzon Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde birlikte çalıştığı polis memuru Muhittin Zenit'i Özel Kalem Müdürlüğü'ne getirdi. Zenit hakkında Hrant Dink cinayetini organize etmekle yargılanan Erhan Tuncel'le Trabzon'da irtibatlı olan kişi iddiaları gündeme gelmişti. İddialara göre o dönemde Trabzon Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürü olan Dinç'i de Tuncel'le Zenit tanıştırmıştı. Dink'in öldürülmesinin ardından Zenit'le Tuncel arasında yapılan telefon görüşmesi basına sızmıştı. Bunun ardından da Zenit, Trabzon Emniyet Müdürlüğü'ndeki görevinin ardından Gümüşhane Emniyet Müdürlüğü'ne tayin edilmişti.
Arkadaşlar kaçmadık.
Kimlerle irtibatlısın peki?
Kaçmadık. Hiçbir şekilde kaçmadık.
İrtibatlı olduğun isimler kimler?